Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz, sıhhatiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Sizlere bugün çok güzel bir haber vermek istiyorum. Bundan sonra sık sık inşallah her hafta sizlerle uluslararası basında, özellikle Fransa'da yaşadığım için Fransız basınında Türkiye, Türkiye'ye ilişkin çıkan haberleri paylaşacağım ve son jeopolitik gelişmeler hakkında görüşlerimi sizlere bildireceğim. Şimdi bu hafta Fransız basınında Türkiye'ye dair ne gibi önemli haberler çıktı? Özellikle Google'a Fransa'da Türkiye yani Türkiye kelimesini yazınca karşımıza ne gibi önemli haberler çıkıyor? Ben bir liste yaptım. Tabii ki Türkiye hakkında her gün yüzlerce haber çıkıyor. Fakat benim seçtiğim beş tane haber var. Sizlere şimdi bunları aktarmak istiyorum. Birinci haber, haber Capital adlı bir ekonomi dergisinde yayınlandı. E, bu haber nedir? Pourquoi cette offre de Lidl fait polémique en Turquie? Yani neden Lidl'ın bu teklifi Türkiye'de polemik yaratıyor? Şimdi bu neyle alakalı size onu anlatayım. Almanya'da bir süpermarket zinciri olan Lidl müşterilerine bu kış e, yükselecek enerji faturalarını ödememeleri için Türkiye'de bir paket tatil imkanı sunuyor. E, ne yapıyormuş? beş yıldızlı bir otelde Türkiye'de yirmi iki günlük bir E, tatil geçirmek üzere kişi başı altı yüz euroluk e, bir tatil paketi satışında bulunuyormuş Lidl süpermarket zinciri. Tabii ki ülkemizde haliyle gerek enflasyon artışı ve gerek ekonomik problemler nedeniyle böyle bir imkan sunulması Avrupalı turistlere tepki çekmiş. E, bence de tabii ki ülkemizdeki insanlar haklı. E, çünkü bence turizmciler önceliği yerli turistlere, yerli halkına e, vermeli, tanımalı. Avrupa'dan gelen müşterilere Avrupa standartlarında daha yüksek, Euro standartlarında fiyat politikası izlenmeli diye düşünüyorum. Peki neden Lidl böyle bir teklif sunuyor, satışta bulunuyor müşterilerine? Biraz da ondan bahsedelim. Bildiğiniz gibi Avrupa'da çok derin bir enerji krizi baş göstermeye başladı. Hatta ben Fransa'da yaşıyorum. Size şunu söyleyebilirim. Gerçekten kışa sert bir geçiş yapacağız gibi gözüküyor. Birkaç gündür evimizin içi bildiğiniz buz gibi ve hepimiz faturalarımızın artışından, fiyatlar, fiyatlardaki artışlardan endişeliyiz. Tabii ki bu sadece bireysel bir endişe değil, hükümetler de endişeli. Neden derseniz Avrupa Rusya'nın doğalgazına çok bağımlı bir ekonomiye sahip. Özellikle biliyorsunuz Almanya ekonomisi ucuz Rus doğalgazı sayesinde ilerlemiş, gelişmişti. Ve artık Almanya gibi bir ülkede bile bu kıştan sonra ekonomik resesyondan bahsediliyor. Avrupa ekonomisinin gerilemesinden bahsediliyor. Biz sadece donmaktan korkmuyoruz. Aynı zamanda bu enerji krizinin yol açacağı siyasi krizden, ekonomik krizden de korkuyoruz. Birçok şirket şu anda iflas etmeye başladı. Fransa'da bir cam devinin iflas ettiğini duyduk. Aynı şekilde artık halk yavaş yavaş protesto gösterileri düzenliyor. Çekya'da, Almanya'da Birçok gösteri gördük ve bu gösterilerin, bu halk ayaklanmalarının bu kış daha da artacağına inanıyorum ben. E, tabii ki bu halk isyanlarıyla siyasi kriz derinleşecektir. Zaten biliyorsunuz Fransa'da sarı yelekler adı verilen eylemler düzenlenmişti hükümetin akaryakıta uyguladığı zamdan sonra. E, bu kış böyle ayaklanmalar, böyle eylemler daha da artacaktır diye tahmin ediyorum. E, tabii ki bu siyasi kriz, ayaklanmaların sonucunda Batı Avrupa ülkelerinde yaşayan beş buçuk milyon Türk vatandaşını da yakından ilgilendirecek yabancı düşmanlığı, ırkçılık gibi maalesef kötü durumlarda yaşanabilir. Bu konuda da dikkatli olmalıyız. Yalnız şöyle bir durum var. Tabii ki Avrupa'da yaşanacak bu enerji krizi her ne kadar Avrupalı hükümetler şu anda önlemler almaya çalışsa da biliyorsunuz bütün hükümetler şu anda halkı tasarrufa davet ediyor. İsviçre'de tasarrufa uymayanların hapse atılabileceği bile söylendi. İşte Almanya'da bir siyasetçi çıktı dedi, duş almayın, gerekiyorsa ıslak bez kullanın tarzında bir açıklamada bulundu. Fransa'da keza, Belçika'da da aynı önlemler mevcut. Ama bütün bunların dışında Avrupalı liderler, özellikle Macron halkına şöyle söylüyor. Yani özgürlüğünüzün bedelini ödeyeceksiniz. Bütün bu Avrupalı siyasetçilerin Rusya'ya karşı takındıkları sert tutumun bedelini bir şekilde halka ödetmek istiyorlar. Ee, enerji krizi derinleşecek Avrupa'da ama Türkiye bu konuda daha rahat. Çünkü Türkiye Rusya'ya karşı savaşın başından beri böyle bir sert bir politika izlemedi. Denge politikası izledi. Rusya ve Ukrayna'ya karşı bu denge politikasında meyvesini yiyoruz şu anda. Hatta Avrupa'da ben sosyal medyayı da çok yakından takip ediyorum. İnsanların tepkisi şu yönde. Neden bizim hükümetimiz, hükümetlerimiz Rusya'ya karşı bu kadar sert davranıyor? Bizler bunun bedelini ödemek zorunda değiliz. Bu bizim savaşımız değil. Biz burada donacakken Türkiye'de insanlar daha rahat yaşayacak tarzında tepkiler, yorumlar okuyorum. Gerçekten de Avrupa'da yaşanacak bu enerji krizi Türkiye için bir fırsata dönüşebilir. Ee, gördüğünüz gibi Lidl'ın aslında bu hikayesi, bu haberi e, bize bir ipucu da veriyor. Burada haberde hatta enerji turizmden bahsediliyor. Yani Türkiye zaten turizm konusunda çok ön plana çıkan bir ülke. Hatta işte sağlık turizmi, helal turizm gibi başka başka sektörlerde de öncü ülke haline gelmiş durumda. Bir de bu enerji turizminden yararlanarak tabii ki ekonomisini güçlendirebilir. Sadece bu da değil. Demin de bahsettiğim gibi birçok şirket iflas edecek. O şirketlerin yerine Türk şirketleri geçebilir. Aynı zamanda enerji alanında da Türkiye'nin ön plana çıkacağını şimdiden görebiliyoruz. Hatta Putin de bu konuda bir açıklamada bulundu. Türkiye'nin Avrupa için güvenilir bir ortak olduğundan, önemli bir ülke olduğundan bahsetti.
Ve bence ileriki süreçte gerek Azerbaycan doğalgazının Avrupa'ya taşınması noktasında, gerek tekrar biliyorsunuz İsrail'in de İsrail doğalgazının da Avrupa'ya taşınması projesi var. Hatta bu yönde iki ülke arasında bir normalleşme süreci yaşadık. Avrupa bu enerji krizini yaşarken Türkiye'de atağa geçebilir. Şimdi ikinci haber nedir? İkinci haber Fransız Devlet Kanalı France yirmi dörtte Türkiye'ye yönelik, Türkiye'ye adanan bir program yayınlandı. Bu haberin, bu programın başlığı internet sitesine Türkiye, le président Erdoğan sur tous les fronts, yani Türkiye, Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün cephelerde olarak aktarıldı. Programın özetini sizlere okuyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan uluslararası sahnede artık çok önemli bir aktör olarak kendini kabul ettirdi. Çatışma nerede olursa olsun Suriye'de, Libya'da, Ermenistan'da veya Ukrayna'da anahtar veya çözüm artık Recep Tayyip Erdoğan'da. Son yirmi yılda Recep Tayyip Erdoğan ülkesini, Türkiye'yi uluslararası denklemin merkezine yerleştirdi. Arkadaşlar bunu ben değil, Fransız Devlet Kanalı söylüyor. Gerçekten de çok önemli tespitler. Birazcık isterseniz bu konuları açalım. Baktığınız zaman artık bugün bütün uluslararası dosyalarda, meselelerde Türkiye'nin adını duyuyoruz. Ee, hemen başlayalım. Mesela Azerbaycan ve Ermenistan meselesini ele alalım. Bildiğiniz gibi Karabağ sorunu otuz yılı aşkın süredir e, maalesef büyük güçlerin, büyük dünya güçlerinin çözmediği ve e, çıkmaza soktuğu bir meseleydi. Biliyorsunuz bu e, meselenin çözümü için Minsk grubu e, adlı bir grup kurulmuştu ve özellikle üç büyük ülke A B D, Rusya ve Fransa tarafından oluşturulan bu grupta e, maalesef iş dediğim gibi daha da çıkmaza sokuldu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal etmesine son vermesine yönelik üç tane kararı var. bin dokuz yüz doksan, dört tane hatta dört tane kararı var bin dokuz yüz doksan üç yılına da, bin dokuz yüz doksan üç yılında alınan. Fakat bu kararların hiçbirine uyulmadığı gibi her seferinde bu meselenin çözümü yokuşa sürüldü. Ta ki iki bin yirmi yılına kadar, ta ki Türkiye askeri desteğiyle Azerbaycan'a destek verene kadar Türkiye sadece Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki bir sorunu çözmedi. Aynı zamanda bölgedeki, bölgedeki istikrarın ve barışın tesis edilmesi noktasında da yoğun çabalar sarf etti. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sorun çözüldüğü kadar aynı zamanda Türkiye'de ilişkileri normalleştirmek için Ermenistan'la çok önemli, çok cesur adımlar attı. Tam her şey düzelmiş derken maalesef biliyorsunuz çatışmalar tekrar alevlendi. Bu konuya tekrar döneceğim. Ama tekrar Türkiye'nin ön plana çıktığı meselelere geri dönmek gerekirse tekrar Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sorun kadar Libya'ya dönüp baktığımızda biliyorsunuz Fransa gibi ülkeler savaş suçlusu Hafter'i desteklerken Türkiye Hafter'e karşı Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni destekledi ve ülkeye bir şekilde istikrarın getirilmesi için yoğun çabalar sarf etti. Bu girişimleri aynı zamanda Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile deniz yetki alanlarını sınırlandırmasına dair bir anlaşma imzalanmasını da sağladı Türkiye'ye ve Türkiye Doğu Akdeniz'deki elini güçlendirdi. Aynı şekilde şu anda da Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ve rakibi Ulusal, Ulusal pardon Libya İstikrar Hükümeti Başbakanı Fethi Başağa arasında arabuluculuk rolü üstleniyor Türkiye. Bir şekilde tekrar Libya'ya demokrasinin gelmesi, ülkede istikrarın sağlanması için Türkiye yoğun çabalarına devam ediyor. Biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna arasında da en başarılı arabulucu Türkiye oldu. E, defalarca Rus ve Ukraynalı heyetler ülkemizde ağırlandılar. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan girişimleri nedeniyle heyetler tarafından ayakta bile alkışlandı. E, ve en son biliyorsunuz ki bütün dünyayı yakından ilgilendiren, dünyayı bir açlığa sürükleyebilecek olan tahıl krizine de Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'le birlikte el ele göstermiş olduğu çabalar sonucunda çözüm bulundu. Bunlar gerçekten de çok önemli başarılar olarak kayıtlara geçti. Sadece bununla da sınırlı değil. Tabii ki biliyorsunuz yanı başımızda komşumuz Suriye'de de iki bin on bir yılından beri süregelen bir iç savaş var. Birleşmiş Milletler tekrar bu iç savaşın çözümünde de çuvalladı diyebiliriz tabiri caizse. Ve Türkiye, İran ve Rusya gibi bölge güçleriyle birleşerek Astana sürecine müdahil oldu bildiğiniz gibi. Ve bu savaşın sonuçlarından en çok etkilenen ülke olarak Avrupa Birliği'nin aksine başını kuma gömen bir deve kuşu gibi davranmak yerine neredeyse dört milyon mülteciye kucak açtı, onlara kol kanat gerdi. Şu anda biliyorsunuz ülkemizde mültecilere karşı olan tepkiler artıyor. Aslında ben bu tepkileri anlıyorum, anlamıyor, anlamıyor değilim. Çünkü e, mültecilere karşı merhamet duyan insanlarda bile şöyle bir refleks var. Biz onları sığınmacı olarak ülkemize kabul ettik. E, tabii ki birkaç sene kalabil, e, savaş ortamı sona erene kadar ülkemizde ağırlamayı e, bizler kabul ettik, buna, buna göz yumduk. Fakat artık e, savaş e, biraz sakinleşti. Tekrar Asad, e, Esad tekrar Cumhurbaşkanı seçildi. Tekrar ülkelerine dönmelerini istiyoruz tarzında bir refleks var. Ancak e, maalesef Suriye'de gerçekten ciddi bir e, güvensizlik ortamı var. Ciddi bir istikrarsız orta, istikrarsızlık ortamı var ve böyle bir ortamda e, bu kadar mültecinin ülkesine geri dönmesi e, zor gözüküyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu meselenin başından beri e, biliyorsunuz bir güvenlik koridoru oluşturmak tarzında girişimleri var ve ben bu konuda da Başarılı olacağımıza inanıyorum. Umarım bu sorun da en kısa zamanda çözülür. Türkiye sadece Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki meseleyi çözmedi. Sadece Ukrayna'da, Ukrayna ve Rusya arasında veya Libya'da arabuluculuk yapmadı. Sadece Suriye meselesinde kendi adından bahsettirmedi. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünyada baskı gören, hor görülen, sesini duyuramayan Müslümanları koruma, onların onlara ses olma, onlara nefes olma gibi bir rolü de var. Bugün baktığınızda Filistin'den Birmanya'ya kadar ezilen bütün Müslümanlara kol kanat geren bir lider olarak kabul ediliyor Cumhurbaşkanımız. Hatta Türkiye ve Pakistan'ın girişimleriyle biliyorsunuz Yeni Zelanda'da Christ, Christchurch kentinde düzenlenen terör saldırılarının gerçekleştirildiği gün olan on beş Mart gününü Birleşmiş Milletler Uluslararası, Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü olarak kabul etti. Bu da gerçekten ülkemizin uluslararası sahnede elde ettiği çok önemli bir, bir başarı. Evet, ikinci haberi de France yirmi dört e, devlet kanalından verdikten sonra şimdi üçüncü habere geçmek istiyorum. Dilerseniz hemen onu okuyayım sizlere. E, bu haber tabii ki bildiğiniz gibi bu haftaki en önemli gelişmelerden biri olan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özbekistan seyahatiyle alakalıydı. Haberde R F I e, kamu kuruluşu şöyle söylüyor. E, Erdoğan, Türkiye'nin e, Şanghay İşbirliği Örgütü'ne katılmak istediğini e, bildirdi. Bu bir NATO üyesi için bir ilk. Evet, gerçekten bu çok önemli bir e, meseleydi. Biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk önce bir Balkan turnesine çıktı. Öncelikle Bosna Hersek'i, daha sonra Sırbistan ve Hır- Hırvatistan'ı ziyaret etti. Balkanlar meselesi de çok önemli çünkü Türkiye'nin çok aktif olduğu bir bölge Balkanlar. Zaten tarihte de biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nda Balkanlar Avrupa'ya açılan bir kapı gibiydi ve hala da öyle olmaya devam ediyor. Fakat Avrupa Birliği Türkiye'nin bölgedeki nüfuzunu kırmak için girişimlerde bulunuyor. Almanya Şansölyesi Olaf Scholz en son Avrupa Birliği'nin altı Balkan ülkesine açılabileceğini ve onların üyeliğinin kabul edilebileceğini söylemişti. O yüzden bizim Balkan turnemizin önemli olduğunu düşünüyorum. Tam bu Balkan turnesinden sonra biliyorsunuz Özbekistan'a giderek ilk defa Şanghay İşbirliği Örgütü'nün zirvesine katıldı ve hemen sonrasında da Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu toplantısına katılmak üzere New York'a uçtu. Gerçekten de Allah sağlık sıhhat versin Cumhurbaşkanımıza, bu enerji on beşlik genç delikanlılarda bile yok ve onu çok takdir ediyoruz, çok beğeniyoruz ve destekliyoruz. Tekrar konumuza geri dönmek gerekirse, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabii ki bu açıklaması Batı'da çok endişe uyandırdı. Nasıl olur da bir NATO üyesi, nasıl olur da bir e, A B'ye aday bir ülke e, böyle bir açıklamada bulunur tarzında bir endişe e, duymaya başladılar. Özellikle size e, şu haberden şu kesiti okumak istiyorum. E, Fransızcasını okumayacağım, doğrudan tercüme etmeye çalışacağım. Diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkesinin e, ŞİÖ'ya yani Şanghay İşbirliği Örgütü'ne e, dahil olmasını istemesine dair e, açıklaması aslında Erdoğan'ın uluslararası ilişkilere nasıl yaklaştığına, yaklaştığına dair bize bir ipucu veriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göre e, dost veya düşman ülke yok e, veya kalıcı ittifaklar yok veya rekabetler yok ve bir örgüte dahil olmak başka bir örgüte dahil olmayı engel teşkil etmiyor. Gerek Batı'yla gerek de Rusya ile olan ilişkilerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece çıkarlar, çıkar mantıklı hareket ediyor. Evet doğru, yani e, real politik diye bir şey var. Şu anda her ülke kendi çıkarı doğrultusunda hareket ediyor. Bence de zaten böyle olmalı. E, ne her zaman dost ne her zaman düşmanlık olur. İlişkiler bazen bozulur, bazen düzelir. Ve e, şu anda aslında Türkiye gibi e, coğrafi konumu zor olan bir ülkede, hem zor hem de avantaj olan bir ülkede, çünkü hem Doğu ve Batı arasında e, bir köprüyüz, hem de gerçekten çok e, karışık, e, etrafımızda zor komşuların olduğu bir coğrafyadayız. Böyle bir coğrafyaya sahip bir ülkenin bence de Doğu ve Batı, ara, Batı arasında e, cambazlık yapması, denge siyaseti izlemesi en makul olanı. O yüzden ben şu anki dış siyasetimizi çok başarılı buluyorum. Peki ŞİÖ nedir? ŞİÖ bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş bir örgüt. iki bin iki, iki bin on iki yılında Türkiye diyalog ortağı oldu. Biz dahil olur muyuz? Pek sanmıyorum ama şu anda önüm, bence elimizde önemli bir kart. Rusya Dışişleri Bakanlığı kaynaklarınca Türkiye'nin ŞİÖ'ya üye olması için NATO'dan çıkması gerektiğine dair haberler çıktı. Ben böyle bir ihtimal vermiyorum ama Batı Türkiye'ye karşı düşmanca tavrını devam ettirir ve ekonomik anlamda Türkiye Batı ile olan avantajlarını kaybederse neden olmasın? Yani sonuç olarak dünya nüfusunun nerede, neredeyse üçte ikisini temsil eden bir birlikten bahsediyoruz. Çok ciddi bir askeri gücü olan, demografik gücü olan bir birlikten bahsediyoruz. Eğer Türkiye'ye daha büyük avantajlar sağlayacaksa ve Batı bizimle bizi oyalamaya devam edecekse tabii ki biz de onlara yanaşırız. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmasında da aynı vurguyu yaptı. Yani biz kimseden izin alacak değiliz. elli iki yıldır Avrupa Birliği bizi oyalıyor. Ee, ne Batı'ya ne de Doğu'ya aitiz. Sadece çıkarımıza bakarız tarzında bir mantık var. Bence bu şekilde devam etmeliyiz ama ben e, yakın e, vadede ŞİÖ'ya e, dahil olacağımızı pek düşünmüyorum.
Ee, biliyorsunuz bu ziyarette özellikle bir resim çok konuşuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etrafında tekrar ŞİÖ'ye katılan başka devlet liderlerinin olduğu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sanki mekanın sahibiymiş gibi oturduğu bir fotoğraf ülkemizde çok eleştirildi. İşte Şio, e, Şangay Diktatörler Birliği'ne yanaştık, e, bunun sonucunda A B D bizi cezalandırdı tarzında yorumlarda bulunanlar oldu. A B D'yi demokrasi modeli olarak tanıtan birçok yorumcu var. Ben buna gerçekten çok şaşırıyorum arkadaşlar. Yani tabii ki Batı'da bunun rahatsızlık e, oluşturmasını anlayabiliyorum ama ülkemizde e, bu kadar sert yorumların olmasını ve bu kadar A B D'nin yüceltilmesini anlayamıyorum. A B D demokrasi modeliymiş, timsaliymiş gibi davranan kişiler sanki A B D'nin işte Vietnam'da, Irak'ta, Afganistan'da ve dünyanın diğer kısımlarında yaptığı adaletsizlikleri, haksızlıkları, katliamları görmüyormuş gibi konuşuyorlar. Hatta kendi içinde de görüyorsunuz işte bireysel silahlanma nedeniyle insanlar takır takır birbirini öldürüyor. Trump'ı elemek için bir sürü ayak oyunları dönüyor. E, siyahi en son biliyorsun siyahi birine polisin uyguladığı şiddet nedeniyle George Floyd meselesinde bir sürü ayaklanmalar oldu. Yani böyle bir ülkeyi sanki en dünya demokratik ülkesiymiş gibi tanıtanları bir türlü anlayamıyorum. E, diğer ülkelerin bence her ne kadar e, demokrasileri, insan hakları, insan hakları konusunda e, geride bir e, tablo sergileseler de en azından dünyaya demokrasi konusunda, insan hakları konusunda ders veren, işte her yerde çatışmalara sebep olan ülkeler değil. E, tabii ki Rusya, şimdi Rusya örneğini düşüneceksiniz ama e, o meseleyi de başka bir e, videoda konuşuruz isterseniz. Çünkü Rusya'nın da haklı sebepleri vardı. Ama umarım e, o da Ukrayna'daki savaşına son verir. E, özetle e, ŞİÖ benim için e, şu anda e, Türkiye'nin üyeliği söz konusu değil. Fakat gelecekte yine biz kendi çıkarlarımıza bakarak hareket edeceğiz. Üçüncü haberi de okuduktan sonra şimdi sizlere üçüncü, e, dördüncü haberimi okumak istiyorum. Dördüncü haberde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde yaptığı e, konuşmasına dair. Burada e, France yirmi dört tekrar e, Fransız Devlet Kanalı şöyle demiş. Erdoğan, Türkiye'nin her yerde diplomatik çözümler sunduğunu göstermek istiyor. Gerçekten de öyle. Demin de anlattığım gibi uzunca dünyanın bütün bölgelerinde başarılı diplomatik girişimleriyle Türkiye dünya barışına katkıda bulunan bir ülke ve gerçekten de eski Pentagon müsteşarının da teklif ettiği gibi bence Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Nobel Barış Ödülü verilmeliydi. Tabii ki verilmez ama adil bir dünya olsaydı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a böyle bir ödül verilmeliydi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan her platformda geçen gün tekrar Birleşmiş Milletler'de de ifade ettiği gibi dünyanın beşten büyük olduğunu söylüyor. Daha adil bir sistem kurulması gerektiğini söylüyor. Dünyanın sadece şu anda Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesinden oluşmadığını ve onların dünyayı temsil etmediğini ifade ediyor. Hatta en son Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden da benzer bir söylemde bulundu. Tabii ki Joe Biden'ın söylemi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ınki gibi işte daha adil bir sistem olsun tarzında değil de Rusya ve Çin işin içinde olmasın tarzındaydı benim fikrimce. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçekten şu anda dünya barışına çok ciddi katkılarda bulunduğunu şahsen düşünüyorum. Ee, tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D ziyareti de çok yazıldı, çizildi. Üzerinde çok şeyler konuşuldu. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan Joe Biden'la görüşmek için Central Park'ta dolaşıyor, günlerdir hiçbir şey yapmıyor tarzında yorumlar okudum. Fakat enteresan bir şekilde bugün işte tam Birleşmiş Milletler binasının karşısına kurulmuş olan Türk Evi'ne birçok dünya liderinin ziyarette bulunduğunu gördük. Avusturya Cumhurbaşkanı'ndan tutun da işte Rusya Dışişleri Bakanı, İran Dışişleri Bakanı gibi birçok lider e, Türk Evi'ne gittiler. Hatta en önemlisi de e, İngiliz İngiltere Başbakanı Liz Truss e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştü. Tekrar e, bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kraliçe ikinci Elizabeth'in cenaze törenine katılmaması da tepki toplamıştı bazı e, kesimler tarafından. E, fakat daha sonra e, bu cenaze törenine katılmak üzere devlet liderlerinin ilkokul öğrencisi gibi otobüse tıkıldığını gördük. Bence çok rencide edici bir görüntüydü. E, tabii ki aslında normal şartlarda devlet liderlerinin otobüse seyahat etmesine asla karşı değilim. Sadece sembolik olarak sadece Joe Biden'ın özel zırhlı bir araçla cenaze törenine katılmış olması ama diğer bütün liderlerin otobüslere sıkıştırılmış olması hem İngiltere açısından işte ben sizi ayağıma getirdim, sizler otobüse layıksınız tarzında bir mesaj. Hem de bence o, o ülkelerin halklarını küçümseyici, rencide edici bir davranış. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tekrar bizleri böyle bir duruma düşürmediği için kendi adıma teşekkür ediyorum ve onu tebrik ediyorum. Ee, ve tekrar işte İngiltere ile ilişkilerimiz bozulacak tarzında yorumlar yapanlar için de e, Liz Truss'ın doğrudan e, Cumhurbaşkanımızla görüşmesi bence iyi bir ders oldu. E, son haber, sizlere ileteceğim son haber de şu şekilde. Tekrar e, bir devlet yayın e, kuruluşu olan e, France Info'da şöyle bir röportaj yapılmış. E, biliyorsunuz e, Rusya devlet lideri e, Vladimir Putin e, askeri kısmi seferberlik olacağını ilan ettikten sonra birçok Rus şu anda Türkiye'ye kaçma, kaçıyor. Çünkü askerlik yapmak istemiyorlar, bu seferberliğe katılmak istemiyorlar. Özellikle Rus genç erkekler.
Putin şöyle bir açıklamada bulundu. Batı bize nükleer şantajda bulunuyor ve toprak bütünlüğümüzü her halükarda koruyacağız. Ve gerekirse bizim elimizde her türlü silah var, nükleer silah da kullanabiliriz tarzında bir açıklaması var. Yani ben size blöf yapmıyorum, gerekirse nükleer de kullanırım diyor açıkça. Peki arkadaşlar, yani nedir bu nükleer savaş çıkabilir mi, üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir mi, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben kendi açımdan asla olmayacak diye düşündüğüm şeylerin olduğunu gördüm. Pandemi hiç aklımda yokken bir anda bütün dünyayı saran bir pandemi ortaya çıktı. İşte Rusya acaba Ukrayna'ya girer mi diye çok düşündük. Blöf mü yapıyor, gerçekten böyle bir şeye cesaret edebilir mi dedik ama Rusya'ya girdi. O yüzden bence üçüncü Dünya Savaşı da şu anki süreçte çok da imkansız gözükmüyor. Bu ne derece büyük bir savaş olur? Acaba nükleer silahlar mı kullanılır yoksa sadece soğuk savaş gibi ideolojiler arası bir savaş mı olur? E, sadece teknolojinin kullanıldığı bir savaş mı olur onu bilmiyorum açıkçası ama şunu bilmi-, bilmi-, biliyorum ki Türkiye böyle bir savaşa hazırlıklı olmalı ve her türlü imkanı seferber etmeli. Biliyorsunuz son zamanlarda savunma sanayimiz gün geçtikçe gelişiyor ve savunma sanayide özellikle SİHA teknolojisiyle bütün dünya Türkiye'nin başarılarından bahsediyor. E, SİHA'larımız gerek Ukrayna'da, Libya'da, Azerbaycan'da e, değişik bölgelerde çok büyük başarılar elde etti. Ve savunma sanayimizdeki yerlileşme, millileşme adımlarıyla neredeyse artık yüzde sekseni milli, milli bir şey, yerli bir şekilde üretiliyor. Her savunma, savunmada kullandığımız silahlarımızın, uçaklarımızın, biliyorsunuz Milli Muharip Uçağı, uçağı projesi de var yakında ortaya çıkacak olan. Bu gibi güzel adımlar devam etmeli ama benim fikrimce tekrar atılması gereken önemli bir adım nükleer meselesinde gibi geliyor. Çünkü şu anda nerede Türkiye hakkında bir yorum okursam okuyayım askeri meselelerde, işte Türkiye ne kadar ordusu güçlü olursa olsun, ne kadar teknolojisini ilerletiyor olursa olsun Türkiye nükleer bir güç değil. O yüzden dünya çapında bir savaş çıkarsa eli, eli fazla güçlü değil tarzında yorumlar okuyorum. Türkiye nükleer silahının olup olmadığı konusunda da birçok rivayet, işte kulaktan dolma bilgi var. Ben bu konuda uzman da değilim. İşte sözde Amerika Birleşik Devletleri'nin Soğuk Savaş döneminde Türkiye'de dahil birçok Avrupa ülkesinin nükleer e, silah koyduğu söyleniyor. Tekrar Türkiye'nin Pakistan'la bu konuda işbirliği yaptığı söyleniyor. E, bu konu bu konuyu uzmanlarına bırakıyorum ama bence e, kesinlikle üzerine gidilmesi gereken bir mesele. Çünkü dünya giderek güvensizleşiyor ve istikrarsızlaşıyor ve asla olmayacak diye baktığımız şeyler olabiliyor.
O yüzden arkadaşlar hazırlıklı olmalıyız. Hatta en önemli mesele de tabii ki, bunu da söyleyerek bitirmek istiyorum bu videoyu. Amerika Birleşik Devletleri'nin attığı tehlikeli adımlar. Neler yaşanıyor biliyorsunuz, işte e, Dede Ağaç'ı bir deniz üssüne çevirmeye e, yönelik girişimler var. Büyük e, savaş gemileri sokabilecek tarzda e, çok böyle önemli bir deniz üssü e, orada kurulması planlanıyor. Tekrar e, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki meseleye Türkiye çözüm bulmuşken e, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi Ermenistan'a gitti. İşte orada timsah gözyaşları dökerek e, A B D'nin Ermenistan'ın yanında olduğunu söyledi Azerbaycan'a karşı. Tekrar e, Güney Kıbrıs Rum yönetimine uygulanan e, askeri e, silah ambargosu tamamen kaldırıldı. Bu gibi adımlar, adımlarla e, Amerika Birleşik Devletleri'nin giderek gün geçtikçe Türkiye'yi kuşattığını görüyoruz dört bir çevreden, dört bir cepheden. O yüzden e, bizler kesinlikle önlemlerimizi almalıyız. Ülkemizin savunma noktasındaki gücünü pekiştirmeliyiz. E, bugün sizlere bu hafta Türkiye hakkında çıkmış haberlere dair yapabileceğim yorumlar bunlar. Gelecek hafta e, umarım daha da detaylı bir şekilde e, videolarla sizlerle görüşürüz. Aslında bundan sonra ben bu formattaki videolarımı daha profesyonel bir formatta yapmak istiyorum. Size, sizlerden gelecek yorumlar benim için çok önemli. Hem olumlu hem de olumsuz görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizden YouTube kanalıma abone olmanızı ve beni takip etmenizi rica ediyorum. Gelecek hafta tekrar Türkiye hakkında çıkmış haberlerle görüşmek üzere diyorum. Hepiniz sağlıcakla ve sevgiyle kalın.